Uzun süredir cezaevinde olan arkadaşlarımız var. Yani dokuz ayın üzerinde. Bunlar özgürlükleri kısıtlanmış insanlar ve belediye başkanlarımız e, halkın teveccühüyle, halk iradesiyle belediye başkanı olmuşlar. Ve e, bir anlamda halkın iradesinin gasp edildiği dönemlerden, yok sayıldığı dönemlerden geçiyoruz. Yargılama olabilir ama bunun tutuksuz olarak yargılanmasının esas olduğunu düşünüyoruz. Birçok arkadaşımız şöyle bir rahatsızlık içerisindeler. İddianamelerin hazırlanmasının e, geciktiği. Bu da doğal olarak e, kendileri üzerlerine atılı suçlarla ilgili savunma yapma ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü bizim herhangi bir suçumuz yok. Bu isnat edilen suçlar boş iddialardır. Doğal olarak bizim mahkeme karşısına çıkıp bu iddiaları çürütecek imkanları bulmamız lazım ve bir an önce iddianameler düzenlenip mahkemeye çıkmak istiyorlar. Bir de cezaevlerinde e, hasta olan belediye başkanlarımız var ve bu hastalıkların tedavisi cezaevi koşullarında mümkün değil. Son olarak söyleyeceğim şu, e, Türkiye bir hukuk devleti ise, demokratik bir ülke ise, bu ülkede adalet varsa belediye başkanlarımız ve diğer tutuklar, siyasi tutuklar tutuksuz yargılansın. Adalet karşısında hesap versinler. Eğer mahkeme başkanlarımızın ve siyasilerin suçlu önünde, suçlu olduğu yönünde karar verirse buna kimsenin diyecek bir şey yok. Ama masumiyet karinesi prensibi burada ayaklar altına alınıyor. Bu insanların suçluluğu henüz ispat edilememiş ama özgürlükleri kısıtlanmış durumda. Şehirlerimiz başkansız kalmış. Şehirlerimiz öksüz kalmış. Şehirlerimizin hizmete ihtiyacı var. Kendi oylarıyla, kendi tercihleriyle seçtikleri başkanların görev başında olmalarını istiyor. Kendilerine hizmet etmelerini istiyor.